Gururumu sınattın bana.
Affet beni Cihan.
Hadi. Son bir tane. Madem tehlikedeydin Hançer, niye bana gelmedin? Ben seni korurdum, kollardım.
Neden şu anda korumuyorsun o zaman?
Hançer Cihan'dan hamile.
Bu meseleyi çözmeden beni buradan gönderemezsin.
Sen af diledin.
Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hançer'in ölmesi değil yaşamasını istiyorum diyorsanız ve ayrıca Cihan'ın Hançer'i koruyup kollamasını istiyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Gelin dizisi yeni bölümünde çok güzel sürprizlerle karşılaşacağız. Hançer kendisini Cihan'a ifade edebilmek için konağa kadar gelecek ama Cihan ilk başta Hançer'i dinlemek istemeyecek. Cihan baba olduğunu, yani Hançer'in çocuğunun babası olduğunu öğrenince sinirleniyor ve affedemiyor. Hançer Cihan'ın kapısından ayrılmayacak ve sonunda Hançer Beyza ve Gurur Bebek için her şeyi yaptığını söyleyecek. Cihan bu sözlere kızsa da yine de Hançer'i affedecek çünkü Engin Cihan'a Hançer'i anlaması gerektiğini söyleyecek. Cihan da bu sözleri dinleyip Hançer'le evlenme yoluna girecek. Beyza ise bu süreçte Hançer'in bebeğini Cihan'dan olduğunu öğrenecek. Beyza bu gerçeği öğrendiğinde Hançer'in mutluluğuna engel olmak için yeni kararlar verecek. Beyza'nın vereceği bu karar Hançer'in ölmesine yönelik olacak. Çünkü Mukadder Beyza'nın yanına giderek Nusret'i aradığını söylemişti. Beyza ise babasını neden aradığını Mukadder'e sormuştu. Mukadder ise sessiz kalmıştı. Beyza şüpheli olan konuşmaların ardından gerçekleri araştıracak ve Hançer hakkında gerçeği öğrenecek. Ama asıl sorular şimdi başlayacak çünkü Hançer Beyza ve Nusret'in kötülükleri yüzünden ölme aşamasına gelecek. Çünkü Beyza gerçekleri Nusret'e anlatmayacak. Beyza Hançer'in mutlu olmasını asla istemeyecek. Beyza Hançer'in ölmesini dileyecek. Hatta Beyza Nusret'e Hançer'i öldürmesi konusunda fikirler verecek. Yani Beyza Nusret'in azmettiricisi olacak. Nusret ise Hançer'i öldürmek için devreye girecek ve Nusret yüzünden Hançer ölürken bebeği Cihan'a emanet olarak kalacak.
Cihan da Hançer'in ölümüyle yıkılıp mahvolacak. Cihan bu süreçte acılarıyla baş etmeye çalışırken Mukadder'in ölüm emrini verdiğini öğrenecek ve Cihan Mukadder'in tutuklanması için o hakkında suç duyurusunda bulunacak. Peki arkadaşlar, sizce Beyza ve Nusret yüzünden Hançer vefat mı edecek? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı, bildirimler tuşunu da açmayı unutmayın. Yeni analizlerse en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşça kalın.